İlk kıvılcımı Kolombiya Üniversitesi öğrencileri çaktı. Özgür Filistin için seslerini yükselttiler. Yüzlerce kişinin gözaltına alınmasıyla öfke daha da büyüdü. Polis şiddeti ise bardağı taşırdı. New York'ta başlayan öğrenci eylemleri ülke geneline yayıldı. ABD'nin dört bir yanında Filistin'le dayanışma gösterileri başladı. Gazze eylemlerine Washington'daki Georgetown ve George Washington Üniversiteleri de katıldı. Öğrenciler kampüslerinin bahçesinde toplandı. Özgür Filistin ve Gazze'de hemen ateşkes sloganları attılar. Taşıdıkları pankartlarla İsrail vahşetine tepki gösterdiler. Bazı öğrencilerse kampüste kamp çadırları kurdu. Bir diğer eylem bölgesi New York'tu. City College of New York öğrencileri de Filistin dayanışmasına destek verdi. Sloganlarla İsrail katliamlarına tepki gösterdiler. Diğer üniversitelerde olduğu gibi kamp kuran öğrenciler de oldu. Gazze'ye destek için oturma eylemi başlattılar. Öğrenci gösterileri Netanyahu'yu endişelendirdi. Öğrencilerin Yahudilere saldırdığı iftirasında bulundu. Yahudi düşmanı olduklarını öne sürdü.
It has to be done not only because they attack Israel, that's bad enough. Not only because they want to kill Jews wherever they are, that's bad enough. It's also, when you listen to them, it's also because they say not only death to Israel, death to the Jews, but death to America.
Ancak ABD'deki Yahudi öğrenciler bunu yalanladı. Filistin destekçisi protestoların antisemitik bir tehdit oluşturmadığını söylediler. Amerika Birleşik Devletleri'nde dalga dalga yayılan protestolara Türkiye'den de destek geldi. İstanbul Üniversitesi ABD'li öğrencilerle dayanışma mesajı yayımladı. Polisin orantısız güç kullanmasını kınadı.
Amerika Birleşik Devletleri'nde başta Harvard, Columbia, Yale ve New York üniversiteleri ateşkes çağrıları yapan protestoları engellemeye çalışmaktadır. Bununla da kalmayıp insanlık onurunun ortak sesini yükselten öğrencileri tehdit ve baskıyla susturmaya çalışmaktadırlar. Demokrasi ve ifade özgürlüğü kavramlarını tek eline alıp diğer ülkelerin başında Demokles'in kılıcı gibi tutanların söz konusu Gazze ve Filistin olunca takındıkları bu tavır gerçekleri açıkça ortaya koymaktadır.